Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bu Benim Komşum Değil oynuyoruz. Ben burada arkadaşlar bu arada herkes aldıktan sonra zombi olanlar bize ham yapıyor. Çünkü ben geçen gün mesela yanlışlıkla ve mecbur bir şekilde zombi aldım içeri. Ama bana bir zarar vermedi. Evet, doğru duydunuz. Bana bir zarar vermedi ama herkes bittikten sonra büyük ihtimal beni cıgılayacak. Beni yugulayacak. Arkadaşlar geçen bölümde bana bunu vermişlerdi. İngilizcem yok maalesef. Oo, işte bu. Evet, her zaman şapka takar. Güzel ama dur. Ama dur, bir dakika, bir sıkıntı var. Bakın üstünde var mısın? Hangisindesin abi sen? Ay, hangi dosyadasın? İngilizcem sıfır abi. Kusura bakma. Ha, tek başına yaşıyorsun. Numaran 4 1 2 2. 4 4 1 2 2. Arıyoruz. Aa, cidden doğru söylüyor büyük ihtimal. Tamam, o zaman seni alıyorum ben içeri. Korkuyorum beni eğer ki öldürürsen Allah belanı versin, tamam mı? Bunu her gelen geçene söylüyorum. Hi. Tamam. Hi. Sana da hi abi. He, numara. Numara. Sen kimle yaşıyorsun abi? Sen gay misin abi? Abi sen gay misin? Dur, yanlış işte. <laughs> Bu ne? 2 6 6 8. 2 6 6 8. Bir soralım. Evde yoksa ne diyor arkadaşlar ya? Kocanız evde. Ay. Evde yoksun. İnanıyorum ama eğer gerçek değilsen Allah belanı versin. Bunu herkese söylüyorum. Alınma.
Ay dudaklarınız çok büyük sizin. Hangi yerde acaba büyüttün? Oh. Ay. Dur lan, listede var mısın? Listede yoksun. Ay benziyorsun. Ay affedersin. Yanlış bir şey söyledim. Ya konuşmadan işaretleyeyim be. Tamam abla he. He anladım he. Bilmem. Geç çıkmayacaksın, bana ne? İzin kağıdını vermeden çıkmışsın. Ay dur. Bekle, ben senin şeyini sormadım. Sen 6 9 9 6. 6. Dur ya, yanlış girdim. Bak 6 9 9 6. Okey. Soralım. Arkadaşlar kardeşi evde değilmiş. Ama eğer ki zombiyse Allah belanı versin. Herkese bunu geçen geçlerine söylüyorum. Geç. Bir bakalım. Ya bu dudakları nerede yaptırıyorsun bu güzelliği? Güzelsin ama burnun güzel değil. Davetlisin. Küpeleri böyle. ID'yi. Dur lan. Ben ne bileyim ablacığım. Tamam doğru ama yanlışlık var. ID'nin aynı değil. Bir sorun olmuş olabilir mi diyor. Sizi kocanızı arayalım gay hanım. Gay misiniz bilmiyorum onu da. Gay yok değil. Ay. Sizi ay ben bu kızı çok seviyorum. Güney Koreli çünkü. Ha kocanız evde mi? Bakayım dur bir. Galiba kocanız gelecek mi? Gelmeyecek dur. 1 4 2 5 1 4 2 5. Arayalım bir kocanızı beyefendiyi.
Kocanız, karınız evde mi? Evde miyiz dedi lan o. Bilmiyorum ama evde yoksun galiba. Bak ödülü sen de Allah belanı versin. Bunu herkese söylüyorum. Buyur. Bu bölümü bitireyim. Wow. Sen de sanki bir değişiklik görüyorum ben. Listede yoksunuz. Hanımefendi listede... Ay. Nerede? Kimle yaşıyorsun sen abla? Abla sen kimle yaşıyorsun? Tek başına yaşamıyorsun değil mi? Gay hanım. Gay hanım derim yoksa sana. 4, 2, 1, 4, 2, 5, 8. 4, 2, 5, 8. Wow. Arıyoruz. Dur. Alo, karınız evde mi? Ha, evde. Şerefsiz ne evde değil yapıyorsun ha? Yardım! Ya bu çok kasıyor şu an. 3 3 1 2. Alo, DDD mi? ID mi? ID, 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 ID aç. Ses durdu. Alo. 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 Has. Abi evde karısı. Ben bunu içeri almam. Bana ne? Beni öldürür bu. Beni şeytan. 3. Çok kasıyor abi. Oyunu galiba kastırdım. Oyunu evet bozdum. Açacağız. Bana ne abi? Ben ses duruyor zaten bir süre sonra. Sesinizi kapatın arkadaşlar.
Hı. Abi, abicim ben seni biliyorum. Dur bir test edelim, canavar mısın değil misin? Ben bir yerden daha anlayabiliyorum. Afternoon God. Susar mısın? Teşekkürler. Ya. <laughs> Oyun video dursun arkadaşlar, yapıp gel. Arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik, yapamadım. Ama bundan sonraki başka bir bölüm daha gelecek. Hepinize görüşürüz.